Merhaba, ben Şef Semen Öner. Bugün size Kipa pratik yemek tariflerimizden limonlu köfte ve otlu patates yapacağız. Her zamanki gibi bu tariflerimizde de Kipa güvencesiyle üretilmiş ve Kipa kalitesiyle bizlere kadar ulaşan ürünleri kullanacağız. Malzemelerimize bir göz atalım. Limonlu köfte için kullanacağımız malzemeler kıyma, yumurta, limon, galeta unu ve kaşar peyniri. Otlu patates için kullanacağımız malzemeler ise dilimlenmiş elma dilim dondurulmuş patates, biberiye, kekik, sarımsak ve sıvı yağ. Şimdi dondurulmuş elma dilim patateslerin yapımına başlayabiliriz. Biberiye kullanıyorum, taze biberiye ve biberiyeleri ince ince doğrayacağım. Ve bunları patateslerin üzerine ekliyorum. Acı seviyorsanız acı kırmızı biber, sevmiyorsanız toz kırmızı biber ekleyebilirsiniz. Ve sarımsakları da ince ince doğruyorum. Şimdi birazcık da yağ. Rengarenk ve leziz patateslerimiz oldu. Gördüğünüz gibi iki dakikada hazır. Patatesleri tepsiye yerleştiriyorum. Gelişi güzel. Şimdi iki yüz dereceye önceden ısıtılmış fırına veriyorum ve on beş yirmi dakika kadar pişiriyorum. Büyük bir kasenin içerisine kıymayı boca ediyorum. Kaşar peyniri ekliyorum. Ardından galeta unu. Bir tane yumurta kullanacağım. O da tamam. Limon suyunun birazını buraya, birazını da tava için ayıracağım. Yani yarım limon suyu kadar düşünebilirsiniz. Ve limon kabuğu rendesi kullanacağım. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Biraz da tuz karabiber ekleyeceğim. Ve ufak ufak köfteler yapıyorum. Yuvarlak şekilli. Köftemiz pişmeye hazır. Şimdi önceden ısıttığım tavanın üzerine birazcık yağ ekleyeceğim ve köfteyi pişirmeye başlayacağım. Köfteler hazır. iki iki buçuk dakika kadar pişirdim. Çok kalın olmadıkları için hemen içleri de güzelce pişti. Köftenin bıraktığı lezzeti ve yağı kullanarak bir sos hazırlayacağım. Bunun üzerine limon suyu ekledim. Şimdi bunu yüksek ateşte kıvam alana kadar, koyulaşana kadar üç dört dakika pişireceğim. Çıtır çıtır hazır olmuşlar. Servis tabağına patateslerden yerleştirelim. Yanına da köftelerden. Ve üzerine sostan döküyorum. Yemeğimiz hazır. Bir sonraki Kipa pratik yemek tarifimizde görüşmek üzere.